Ben sizlerle oyun oynuyoruz. Arkadaşlar Clash of Clans oynuyoruz. Bu oyun bayağı bir var. Şimdi popüler değil ama eskiden çok iyi popülerdi. <clears throat> Açılsın. Arkadaşlar benim bu hesapta yani iki tane hesabım vardı. Bir tanesini çok kullanmıyorum yani arada sıra. İkinci hesabımda yeni açtım daha. Bayağı oldu ama çok oynamadığım için Clash'ı. Mesela P U B G, Brawl Stars falan oynuyorum en çok. Arkadaşlar Instagram, Instagram'da takip edin beni. Açıklamaya koyacağım adımı. Ya da direkt oraya açıklamaya koyacağım. Üstüne basın gelin. Girebiliyorsanız, öyle basılmıyorsa yoksa ad-, adımı yazarım. Yani çünkü ben YouTube'da öyle çok eski bir YouTuber'lar değilim yani. Öyle ünlü değil, en az yirmi bir abone var. Arkadaşlar otuz abone, otuz abone olursak bir günde yirmi dört saatte aslında şey bir tane şarkı yapacağım. Efsane bir tane. Neyse açılmış arkadaşlar. Şu an arkadaşlar şey hepsi iksirleri falan hepsini doldurdum. Arkadaşlar yeni karakter gelmiş. Bilmiyorum da kendine verdi şu. Bu uzaktan gelen davul sesiyle yalnızca bir anlamı olabilir. Parti büyücüsü yaklaşıyor. Harika müzikler ve devasa alev toplarını pa parti büyücüsü savaş sonrası kurtar kurtulan yıldız işte. Ben de bundan bastım güzeldir diye. Şunlar okçu kulesiyle şunu verdim inşaatı bombayı. Gece köyümü çok oynamadığım için gece köyü böyle. Hem savaşa gidelim bari. Oyuna girmişiz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, buna en iyi. Hmm, hmm, hmm. Yok. Şunu düzelteyim. Yok şu. Şuradan hmm, şöyle buradan gideceğim. Her şeyi buradan alacağım. Şu ya çok fena var ya, tek vuruşta tak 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 yapıyor, bitiyor. Ama kırdık onu, tamam. Şunu da alsak aldık bir yıldız, tamam. Tam bir yıldız aldık yeter. Arkadaşlar klanıma katılabilirsiniz. Klanıma değil de klana. Yani. Adı böyle bir şey de. Bu da e, benim Eyüp, Eyüp'ün mahalle şeyiymiş, grubuymuş. Ondan katılabilirsiniz. altı kişi var grup e, şeyde klanda. Daha yeni katıldım ben de. Bir gün katıldım. Yok şu verek. Bayağı iksir gitti ya. Şunu ver, verse miydim? Şu. Tamam şuraya şöyle versek. Yok olmuyor. Altın yapalım biraz. yirmi bir. yirmi bir yeter bu kadar.
Abla. Şarj aletini atacak mı şuraya?
Bir şey kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, diğer köyüme, diğer köyümde şu şu bu köyü. Arkadaşlar belediye binası on iki level. Sonra büyücü kulesi altı, sonra yedi level şey kamp şeyi. Sonra bir de hava bombası var. Sonra e, kartal topu var. Falan. altı level. Çok ilgilenmiyorum ya. Çünkü köylerde falan çok geliştirmeye çalışmıyorum. Daha bunu da bugün koydum. Ne biçim şeyse. Evde falan var. Nerede yaşayayım? Hı. Kara kışla yedi level. Kışla on üç level. Arkadaşlar köyümü gördünüz. Kısacası bu kadar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi like'a devamı gelir. Aslında her videoya yirmi like gelse güzel bir like patlatırım. Arkadaşlar abone olun bakın. Abonelik çok önemlidir. Ee, ne için? Bilmiyorum yani. Arkadaşlar sokakta kimse yok. Video, normalde video çekesim var da çekemiyorum. Çünkü arkadaşlarım yok. E, Zübeyde zaten tatile gitti. Biz zaten tatilden geldik. Sonra bir tek Tuana var. Tuana da yani kız olduğu için pek ilgilenmiyorum. Sonra e, ama arada sıra Tuana ile oynuyoruz falan, konuşuyoruz. Sonra bir de Eyüp var. Eyüp ne geliyor ne gidiyor ya, ya da ben oraya gidiyorum. O buraya gelse iyi olur. Çünkü benim annem babam çok oraya sanmıyor. Orada çok kişi var ya. Bir iş dolayısıyla. Neyse arkadaşlar dakika uzun olursa video çok yavaş yüklenir. O da şimdi salayım. Düzenleme falan yapacağım bayağı. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala katılmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Unutmayın. Boğazım ağrıyor ya, çok fena.